Teknoloji dediğimiz şey aslında İnsanoğlunun kendi helakını hazırlayan bir şey. Yani biz buna büyük bir imkan diye bakıyoruz. Büyük avantaj, büyük hizmet. Gavur yapmış ya şimdi bu adam cehenneme mi gidecek falan <laughs> diyoruz ama bu aynı zamanda İnsanoğlunun hem insani değerler bakımından hem de yaşadığımız çevre bakımından, ekosistem bakımından, fizik dünya bakımından felaketini getiriyor aslında bu yani. Sembolik bir yorum yapacak olursak en sonunda bu çığırından çıkmış, artık zivanadan çıkmış insanoğluna yaptığı zirve, kat ettiği zirve noktasında bir nübüvvet müdahalesiyle, nebevi bir müdahaleyle bu işin sonlandırılması anlamına da gelebilir diye düşünüyorum Allah-u Alem. Hazreti İsa Deccal'ı neyle öldürecek? Belki kılıçla. Şimdi diyecekler ki Ebubekir Hoca diyor ki teknolojiye karşı Hazreti İsa kılıçla mücadele edecek, Deccal'ı yok. Onu alt edecek olan, onu mağlup edecek olan Hazreti İsa'nın elindeki kılıç değil, ondaki nübüvvet. Hazreti İsa Nebi olarak mı gelecek? Evet, Nebi olarak gelecek. Bir insan Nebi olarak görevlendirilmişse bir daha oradan bir tenzili rütbe olmaz. O Nebidir. Dolayısıyla Deccal'la olan mücadele aslında nübüvvetle ve onun temsil ettiği dünyayla, değerlerle çığırından çıkmış, rayından çıkmış insanlık arasındaki mücadelenin sembolik anlatımıdır Allahu alem.